Ömür dediğin üç gündür. Dün geldi geçti, yarın meçhuldür. O halde ömür dediğin bir gündür. O da bugündür. Çünkü hayat birinin tüm kalbiyle senin yanında olduğunu bildiğinde güzelleşiyor. Gittin mi büyük gideceksin arkadaş. Ayrılık bile gurur duyacak seninle. Gitmek istiyorsa bırakacaksın gitsin. Aklı seninle olmayanın bedeni yanında olsun ister misin? Bir insana zorla sevdiremezsin kendini. Bana güven diyemezsin.
Sayın yolcularımız, gelecek tren 8 araçlıdır.
O bunu hissetmiyorsa tek bir kez söyleyebilirsin.
Peronda bulunan kırmızı bölgelerden trene daha rahat binebilirsiniz.
Sen bilirsin. Ah şu gürültü, şu şehrin gürültüsü. Gitmek unutmak değildir. Sen bunu çok iyi biliyorsun. Aklımda gözlerin varken sen buna gitmek mi diyorsun? Gülümsemek daha güzel bir görüntüye kavuşmanın bedava yoludur. Gülümseyin. Bir deniz anasıdır umut. Ta suların ortasında açılır, kapanır. Açılır, kapanır. Açılır, kapanır.